E, şimdi Refik Saydam denildiğinde herkesin ilk aklına gelen Ankara'daki Hıfzı Sıha Enstitüsü ya da bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk iki yıllarının başbakanı Refik Saydam.
Evet.
Ben bugün Refik Saydam'ın hekim kimliğinden bahsedeceğim. Ee, ve inceleyeceğim dönem bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasındaki on dört yıl, bu kısa bir süre ara veriyor üç buçuk aylık Ali Fethi Okyar hükümeti zamanında. O üç buçuk aylık ara dışındaki on dört yıl boyunca, e, Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekilliğinden bahsedeceğim. E, ancak bundan bahsetmeden önce Refik Saydam'ın
Sıhhat ve içtimai muavenet ne demek oluyor?
Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı. <laughs>
Baki Hoca.
Bu bir imtihan sorusuydu ama. <laughs>
Ve ortaokul birinci sınıfta mı, ikinci sınıfta mıyız? Bir okula gideceğiz. Şey, otobüste beklerken yanıma bir zat oturdu. Ve orada S, S, işte V, M falan yazıyordu. Ne yazıyor orada dedi. Sa-, Sıhhat ve şey, İçtimai Muavenet Vekaleti Sıhhat Müdürlüğü yazıyordu. Ondan sonra
Bakın şimdi bu şeyin sıhhat ve içtimai muavenet.
evet.
Belki iki, iki, ilk nazarda biraz zor söylenir gibi alıyor ama musikisine bakın.
Şair olduğu için <laughs> ha, kelimelerde musiki arıyor tabii.
Sıhhat, içtimai muavenet.
Evet.
Yani böyle sanki böyle çok yüksek bir enpar, evet.
Baki Hoca şairdir. Evet. Evet.
Babamın da bana Osmanlıca öğrenmeye başladığım zaman ilk sorduğu kelime söyle bakayım <laughs> sıhhat ve içtimai muavenet ne demek diye ilk sorduğu
Evet.
Çok güzel.
şeydi.
Yani Refik Saydam da o, o, o ismi koymuş, orada çalışmış.
Evet.
Evet.
Şimdi, e, bu bin dokuz yüz yirmi üçte Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekilliğinden önceki, e, doktorluk hayatından ben bahsetmek istiyorum kısaca. Şimdi, e, askeri tıbbi okulunu bitirdikten sonra Gülhane Tıp Akademisi'nde histoloji ve embriyoloji kliniklerinde staj yapıyor. O dönemde askeri doktorların, e, okulu bitirdikten sonra Gülhane'de staj yapma zorunlulukları var. Ondan sonra bir yurt dışı tecrübesi yaşıyor. Almanya'ya gidiyor ve Almanya'da işte askeri tıbbiye ile ilgili kurslara katılıyor. Ondan sonra Balkan Savaşları sırasında yurda dönüyor ve Balkan Savaşları sırasında bulaşıcı hastalık mücadeleleriyle ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyor. Askeri tabip olarak hizmetlerde bulunuyor. Ve bin dokuz yüz on dört yılında seferberliğin ilan edilmesiyle beraber Sıhhiye Müfettişi Umumisi muavini oluyor. Ee, Refik Saydam'ın bundan sonraki, e, dön-, askeri tabip olarak hizmetleri, e, Galiçya'da çalışıyor. Tekrar yurt dışına gidiyor. Fakat, e, bizim için hani gerçekten önemli olan kısmı, e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'le beraber Bandırma Vapuru'nda seyahat eden on sekiz kişilik heyetin içerisinde yer alıyor. Ve burada bulunan iki doktordan biri. E, bunlardan biri İbrahim Tali Öngören, e, bir diğeri de Refik Saydam. Refik Saydam'ın görevi dokuzuncu Ordu Müfettişliği Mu-, Sıhhiye Muavinliği.
E, ve Mustafa Kemal Atatürk'le beraber Erzurum ve Sivas kongrelerine katılıyor. Heyeti
Yani affedersiniz, şimdi bu heyette bulunmuş olması özellikle Atatürk'ün yani sağlık e, sağlığıyla alakalı olarak mı bulunuyor? Yani
Yok, yok.
E, dok-, şimdi Atatürk dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak atanıyor ya, e, onun o şeyin
onun bir bakıma hususi doktoru.
Hepsi görevli gidiyorlar.
içerisinde görevli olarak gidiyor. Daha sonra Erzurum ve Sivas kongrelerine katılıyor. Erzurum'da hatta intaniye e, ile ilgili bir çalışma yapıyor. E, daha sonra Erzurum ve Sivas kongrelerine katılıyor. Ve e, heyeti temsiliye seçiliyor biliyorsunuz Sivas Kongresi'nden sonra. Ve o heyeti temsiliyenin doktorluğu görevi veriliyor bu sefer kendisine ve e, Atatürk'le beraber Ankara'ya geliyor.
Evet.
Şimdi Ankara'ya geldikten sonra ilk mecliste Çankırı milletvekili olmak için e, adaylığını koyu-, koyuyor. Kengiri dönemin ismiyle. Fakat seçilemiyor ve e, Bayezid milletvekili oluyor. E, bu dönemde Fevzi Çakmak Paşa'nın hükümeti var birinci mecliste. Orada kısa bir dönem Sıhhiye Vekaleti e, görevini üstleniyor fakat rahatsızlığı dolayısıyla ayrılıyor. E, ve esas olarak e, Cumhuriyet'in ilanından sonra e, İsmet İnönü'nün yedi tane hükümetin değişmeyen Sağlık Bakanlığı görevini yapıyor.
Şimdi bu sağlığı dolayısıyla ayrılıyor bu. Yani sahici bir sağlık rahatsızlığı mı yoksa böyle adet olsun diye bir söylenmiş bir
Siyasete.
E, <laughs>
şey mi?
Geçimsizlikten dolanmış.
e, rahatsızlığı dolayısıyla ayrıldığı söyleniyor. O yüzden tam net bilmiyorum.
Evet.
Yani o şekilde ayrıldı ama
Bir, bir master tezinde de o kadar incelenmez hoca ya. Ya bırakarsınız.
Ama şimdi hayır
Evet, evet.
şimdi bakıyorum ben.
şimdi yani
Evet.
E,
bu kadar kıymetli bir insan değil mi yani?
Evet. Olabilir. Hükümetle işte uyuşamamıştır.
Farklı hatıratlara, farklı hatıratlarda bakmak lazım.
Oradaki, evet. Efendim? Evet.
Farklı hatıratlara bakmak lazım.
Evet. Evet.
e, ben bunu bir belgeden faydalanmışım. E, Genelkurmay A T S arşivinden. E, Hatta Rıza Nur'un şöyle bir şey var. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi bir'de İcra Vekilleri Heyeti Reisi ve Erkan-ı Harbiye Umumiye Vekili tarafından Müdafaa-i Milliye Vekiline gönderilen yazıda Doktor Refik'in istifasının ardından Sinop Milletvekili Doktor Rıza Nur'un Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekilliğine oy çokluğuyla seçildiği belirtiliyordu. Yani ekstra ayrıntı e, verilmemiş. Yani bu belgeden faydalanmışım. E, şimdi e, İsmet İnönü hükümetlerinin, yedi tane İsmet İnönü hükümetin değişmeyen Sağlık Bakanı. E, Refik Saydam, e, Refik Saydam'ın sağlık çalışmalarıyla ilgili öncelikle devlet sıhhiyeciliği, e, hijyenik tababet, halk sağlığı ve e, koruyucu sağlık hizmetleri, hıfzı sıhha konuları e, bizim sıhhiye politikamız içerisine giriyor. Ve e, bununla beraber bin dokuz yüz yirmi beş yılında Refik Saydam Türkiye'de e, sağlık politikasının uygulanmasını bazı esaslara bağlıyor.
E, bu esaslara, bu esaslarda ilk olarak Devlet Sağlık Teşkilatı'nı köylere kadar götürmek esas alınıyor. E, öncelikle Devlet Sağlık Teşkilatı'nı kurmak, bunları köylere kadar götürmek, gerekli olan doktor, doktorları yetiştirmek, hastaneler açmak, bulaşıcı hastalıklarla mücadele konuları. Şimdi Devlet Sağlık Teşkilatı, işte Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti e, kuruluyor. E, sağlık personeli yetiştirmek için o dönemde yurt dışına e, doktorlar gönderiliyor. Zaten e, doktor yetiştirmesine devam ediliyor. E, bunun dışında e, numune hastaneleri açılıyor. Cumhuriyet öncesinden gelen hastaneler var. Örneğin Samsun'da, Urfa'da, Muğla'da, İstanbul'da, Erzurum'da, Edirne'de, Denizli'de mevcut hastaneler var. Bunlar zaten gelmiş. Bir de mevcut hastaneleri tamir etme, iyileştirme yoluna gidiliyor. Mesela Ankara'da bir hastane var. Bunda tamir yapılıyor. Üçüncü olarak da numune hastaneleri açılıyor. E, hastanelerin e, numune hastaneleri açılıyor. Tekrar bunlara ek olarak doğum ve çocuk bakım evleri açmak e, ve e, muayene ve çocuk bakım evleri bin dokuz yüz yirmi beşte Konya ve Ankara'da, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ise Malatya'da, Kars'ta, Erzurum'da muayene ve çocuk bakım evleri açılıyor. E, bulaşıcı hastalıklarla mücadele konusunda ise e, şimdi bin dokuz yüz yirmi dört yılında Refik Bey'in bir konuşması var mecliste. Ve diyor ki Türkiye'nin o dönemki en önemli sorunu sıtmadır diyor. Yani zannedildiği gibi verem değildir diyor. Öncelikle sıtmadır, daha sonra emraz-ı zühreviye, yani zührevi hastalıklar, daha sonra verem gelir diyor. Şimdi sıtmayla mücadele konularında e, işte mesela köylerde halkın ortak kullanıldığı alanlara panolar asılması, e, işte e, sivrisineklerin, anofellerin e, bulunduğu yerlerin bataklıkların kurutulması yoluna gidilmesi, e, kininin halka bedava dağıtılması e, ve bu kinin işte Ziraat Bankası yoluyla dağıtılıyor. Köylerde maliye tahsildarları e, dağıtıyorlar bunları. Bu tür çalışmalar yapılıyor. Kampanyalar düzenleniyor zaten bulaşıcı hastalıklarla ilgili Refik Saydam döneminin en önemli e, çalışmaları. E, afişler, e, sinema filmleri, e, bunlar hep bulaşıcı hastalıklarla ilgili yaptıkları çalışmalar. E, sıtma, ilk sıtma bölgesi, e, sıtmayla mücadele bölgesi Ankara. Ankara'da bataklıkların kurutulmasına başlanıyor. Fakat Türkiye'de...
Şimdi affedersiniz, bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Yani bunu merakımı mazur görün, belki kesiyorum akışını.
Estağfurullah.
Hmm, hani sıtma,
Zühre
zührevi hastalıklar sonra gelir.
Hı.
Yani Türkiye'de e, Türkiye muhafazakar bir halk. Yani din, oldu, ol, ol- olabildiğince dindar bir millet. Müslüman bir toplum ve fakat e, zührevi hastalıklar bu kadar
Mühim, evet.
e, öne çıkıyor.
Öyle. Affedersiniz, ben bunda bir katkı yapayım.
Tabii.
Ee, soyadı Tengürşek ama ha, Yusuf Kemal Tengürşek.
Yusuf Kemal.
Onun hatıralarını okudum. Ee, o hatıralarının bir yerinde diyor ki Kastamonu, şuradaki e, Zonguldak, Karabük o bölgeye gitmiş. Oradaki köylülerin hepsinin zührevi hastalıktan e, hastalıktan mustarip olduğunu söylüyor. Ve tedavi olamadıklarını söylüyor. Şimdi onlar zührevi hastalıklar aile içi bulaşmalarda oluyor. Diğer şeylerden, nesilden, genlerden gelen hastalıklı çocukların doğmasından da oluyor. Öyle. O devirde onun da dikkatini çekmiş.
Yani doğuştan getiriyorlar.
O, o, o da olabilir herhalde. O şey, o Yusuf Kemal Tengürşek'in de orada tespiti var. Hepsi diyor zührevi frengiden mustaripler.
Kastamonu mu demiştiniz?
E,
Yok yok şey Karabük. Yani
Kastamonu'da ilk böyle Zührevi Hastalıklar Hastanesi Türkiye'de orada açılıyormuş.
işte orası da olabilir. Bak
hı hı, evet, evet.
Frengi denmesinin sebebi de Frenk, hani dışarıdan getirildi.
işte dışarıdan, Avrupa'dan geldi.
Evet, Rus sahillerinden girdiği Türkiye'ye zührevi hastalıkların söyleniyor.
Evet. Evet, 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 evet. O, onun dikkatini çekmiş orada hatıralarında yazıyor. Oraya bir, bir geziye gitmiş veya şey olmuş.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi e,
Bir tane yok. Bir tane.
Nine.
e, zührevi hastalıkların e, ölüm ve sakatlıkların en çok görüldüğü bölgeler Sivas'ta Hafik kazası, Bursa'da Orhaneli kazası özellikle.
Bak, Orhaneli Bursa'nın en ücra köy dağıdır. Şey kazasıdır. Şeyde dağın üstünde, Uludağ'ın üstünde. Hafi'yi bilmiyorum.
<laughs> E, ve sadece frengi değil tabii, e, bel soğukluğu, yumuşak şankır gibi zührevi hastalıklar da var.
<laughs> Evet.
E, ve işte e, bunlarla ilgili Türkiye'de frengi tedavisi Cumhuriyet'ten önce cıva buharının solunması ve bal ile cıvanın karıştırılmasıyla e, tedavi edilmeye çalışılıyorken Cumhuriyet'ten sonra daha modern şartlarda e, çalışmalar oluyor. Bir de şöyle bir şey var, bundan biraz sonra bahsedeceğim ama Refik Saydam döneminin en önemli çalışması ırk hıfzı sahası, öjenizmle ilgili çalışmalardır ve evlenmeden önce muayene usulünü getiriyor.
Hmm.
Aslında bin dokuz yüz yirmi bir yılında evlenmeden önce muayene usul, usulü var. Fakat Cumhuriyet hükümeti bunu devam ettiriyor. Şöyle, annede ya da babada evlenmeden önce kadın ya da erkekte verem, frengi gibi hastalıklar varsa bunların önce tedavi edilmesi, ondan sonra evliliğe izin veriliyor.
Evet.
Çünkü anneye, bebek, bebeğe anneden e, Göbek kordonuyla e, herhangi bir hastalığın geçip yeni nesillerin sağlıksız olması engellenmek isteniyor.
Hmm.
Yani bu da e, bu evlenmeden önce muayene usulünün getirilmesinin bir sebebi de Emraz-ı Zühreviye.
Evet.
Emraz-ı Zühreviye ile mücadele etmek.
Ne güzel şimdi böyle genç birisinin ağzından böyle eski bir ıslıla ıslıla. <laughs>
Ben arşiv uzmanı olduğum için.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, bu mücadeleler esnasında dünyayla mukayeseyi de inceledin mi?
Evet, evet, evet. Ben şimdi onlardan bahsedeceğim.
Almak ister. Tamam. Tamam.
Şimdi e, onlar, onları daha sonra anlatayım o zaman size.
Tamam, tamam. Tabii tabii. Yani insicam bozmayalım.
E, şimdi e, Türkiye'deki bir diğer önemli sorun da Refik Bey'in söylediği üzere verem. Verem, e, iplikhane, feshane gibi yerlerde çalışan insanların e, hastalıklarını gizlemesi yüzünden. E, çünkü e, e, ekonomik yetersizlik var.
İşini kaybetti.
E, bunu para kazanmak zorunda. E, çalıştıkları yerler son derece sağlıksız, toz, e, toz var, her türlü şey var. Ve insanlar kan tükürürken kanını yutmakta diye geçiyor. Yani insanlar saklıyorlar. Bu yüzden gerçekte veremli sayısının hani çok net olmadığı da söyleniyor. Ve bunun için işte verem sanatoryumu açmak, e, veremle mücadele konularında halkın aydınlatılması, hatta bu dönemde bin dokuz yüz yirmi üç otuz yedi arasında tıp kongreleri düzenleniyor ve verem konusunda okul doktorluğundan bahsediyorlar. Yani veremle mücadele konusunda okullarda doktor bulundurulmasından bahsediyorlar.
Hmm.
Ee, bu dönemin diğer bir önemli hastalığı da trahom.
Hmm. Evet.
Trahom, e, körler memleketi de denilen Adıyaman'da çoğunlukla görülüyor.
Hmm.
E, Türkiye'nin güneydoğu illerinde, e, Suriye'den girdiği söyleniyor. E, trahomla mücadele konusunda da halkın aydınlatılmasına, işte afişler, projeksiyon, sinema filmleriyle aydınlatılmasına önem veriliyor. Teşekkür ederim.
Siz bu ara bakın onlardan da hem yiyin hem konuşun. Çünkü bu ilmi bir toplu şey değil, kongre değil.
Tamam, ben...
Ondan sonra size not da vermiyor. Sohbet, evet. Sohbet toplantısı.
E, şimdi biraz önce e, öjenik çalışmalardan bahsettik Refik Saydam döneminde.
Hı.
E, Refik Saydam bin dokuz yüz otuz sekiz yılındaki yedinci Türk Tıp Kongresi'nde Türkiye'deki öjenik çalışmalardan bahsetmiştir. E, hatta e, daha sağlam ve gürbüz bir nesilden azami randıman almaktan bahsetmiştir. Yani e, sağlıklı nesiller yetiştirmekten ve biraz önce de söylediğim gibi son derece makul, işte bulaşıcı hastalık taşıyan insanların bu hastalıkları tedavi edildikten sonra evlenmelerine müsaade edilmesi şeklinde. Fakat aynı dönemde Almanya, Hitler Almanya'sında diyelim, Hitler Almanya'sında işte sağırlık, e, sağırlık, körlük, akıl hastalığı gibi doğuştan kalıtımsal rahatsızlığı olan kişilerin, alkolizm e, görülen kişilerde kısırlaştırma yoluna gidildiği, ırk hıfzı sahası uğruna, yani son derece katı e, bir yöntem uygulandığı görülüyor. Yani Türkiye'de uygulanan evlenmeden önce muayene usulü, yani öjenizm ile Almanya'daki karşılaştırdığınızda bizimkisi daha uygulanabilir, daha gerçekçi. E, Almanya'daki mesela çok daha sert. Bununla bera-, beraber buyurun.
İnsan, insanlık suçu bir yerde de değil mi? Yani insan yani neyse, bir şey yapıyorsunuz, kesiyorsunuz.
Aynen. E, mesela aynı dönemde İsveç ve Japonya'da da e, öjenik çalışmalar yapılmış. E, Refik Saydam döneminde e, söylediğim gibi altı tane bin dokuz yüz yirmi beş yılında başlıyor ve ikişer yıl arayla devam eden altı tane tıp kongresi var. Tıp kongreleri Türkiye'de yaşanan sağlık sorunlarının belirlenmesi ve bu sorunlara çözümler üretebilmek amacıyla toplanmış ve Refik Saydam'ın çıkardığı kanun ve tüzükleri de bir şekilde kaynak teşkil etmiştir aslında. Ee, şimdi tıp kongrelerine baktığında da, bakıldığında da aslında e, pek çok do- doktorun ön plana çıktığı görülüyor. İşte bunlar arasında şimdi o dönemdeki doktorlara baktığınızda hakikaten günümüzdeki tıp e, bölümlerinin temellerinin atıldığını da görüyorsunuz. Tevfik Sağlam, Hamdi Suat, e,
Hı. Belki benim okuduğum Tevfik Sağlam olabilir yani. Belki. Evet, evet.
belki evet. E, Hamdi Suat, Hulusi Behçet, e, Niyazi İsmet. Bunlar hep mesela Niyazi İsmet Bey Türkiye'nin ilk göz hekimlerinden Niyazi İsmet Gözcü soyadını almış. Hamdi Suat Aknar e, Türkiye Kanserle Araştırma Vakfı'nda, Ara-, Araştırma Derneği'nin kuruluşunda rol oynamış. Ki zaten bu tıp kongrelerinde kanserle ilgili sunumlar yapıyor. E, Tevfik Sağlam Türkiye'de Veremle Savaş Cemiyeti'ni kuran kişi zaten. E, Hulusi Behçet, Behçet
O Behçet de Behçet hastalığı mı?
Evet.
hastalığını bul-, bulan kişi ve bunun gibi pek çok başarılı doktor katılmış ve Türk
Bulan, evet. Adı Behçet hastalığı. Literatürde.
e, literatürde Behçet, cilt, bir cilt hastalığı.
Evet, cilt hastalığı. Tedavisi yok.
E, <laughs>
Ama olmuş.
Hastalığı bulmuş tedavisi.
Evet, tedavisi yok. Cilt hastalıkları öyle maalesef.
e, ve bu başarılı doktorların da hakikaten e, belirledi, belirlediği şekilde sorunlar ortaya çıkmış, çözümler üretilmiştir. Bunlar arasında işte bulaşıcı hastalıklar da var, raşitizm de var, kanser de var, tufeylat da var, parazitler de var, ondan sonra kalp hastalıkları da var, alkolle mücadele de var. <laughs> Yani
<laughs> Tufeylat.
<laughs> Çok güzel. Çok iyi. Maşallah Eda hakikaten bu işe yani doktor olacakmışsın ama <laughs>
<laughs> Ee, işte alkolizmle mücadele de var. Hakikaten e, baktığınızda çok somut böyle çözümler üretiliyor. Ee, ben mesela e, şöyle çözümler var. İşte Türkiye'de alkolizmle mücadele konusunda mesela çocukların spor yapacağı alanların arttırılması.
Düşünülüyor. Yani çocukların spora yönlendirilmesi, e, gençlerin uyuşturucu maddelerden uzak tutulması, e, bunun dışında e, alkolün, şimdi alkolün, alkolizmin engellenmesi isteniyor fakat bağcılığın da zarar görmemesi için ispirtoculuğa yönlendirilmesi ya da alkolün tıbbi malzemelerde kullanılması gibi şeyler konuşuluyor. E, aslında bunlar da o dönemi düşündüğünüzde yani sağlığa tamamıyla geniş bir açıdan bakıldığının bir kanıtı. Yani sadece hastalık, hastane ya da personel değil, halkın korunması, sağlığın korunması, nesillerin korunması, e, demografik gücü arttırmak için e, yapılmış çalışmalar.
Ya çok mantıklı şey, hakikaten. Bir taraftan da bağcıyı da koruyor değil mi? Öbür taraftan.
Evet, evet, evet.
Evet, çünkü alkol ticareti yapacak insanlar da koruyor.
Yani evet. E, Bu tür çalışmalardan sonra e, Refik Saydam döneminin kanun ve tüzükleri var. E, kanun ve tüzükleri ben beş başlık altında genel olarak toplamıştım. Şimdi e, öncelikle toplumu oluşturan insanların sağlıklı olması. Şimdi bu halk sağlığı ve bunun içerisinde beslenme var. Sağlıklı yollarla et kesimi var. Ee, içme sularının temiz olması, işçi ve çocuk sağlığının korunması, sütün hijyeni gibi konular var. Çok kapsamlı, çok geniş alanda tamamıyla sağlığın korunmasına yönelik çalışmalar.
Kardeşim bunlar transfer kanunlar mı? Yoksa toplumun gerçeklerine uygun olarak onlardan da
Toplumun gerçeklerine uygun olarak.
uğraşılıp üzerine çalışılmış yani.
Evet, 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 evet.
Hı.
Yani tercüme tercüme kanunları medeni kanun gibi değil.
Ee, yok, yok, hayır. Hayır, hayır değil.
Evet.
Evet. E, zaten bunlar arasında mesela Umumi Hıfzı Sıha Kanunu var. bin dokuz yüz otuz yılının gerçekten yani çok kapsamlı. Şimdi ondan da bahsedeceğim ben. Aynı dönemde başka ülkelerde de Hıfzı Sıha Kanunları alınmış ama bizimkisi gerçekten çok kapsamlı. Yani ülkenin ihtiyaçları da düşünülmüş, çağdaş anlamda da düşünülmüş. Ee, sağlıklı nesiller yetiştirilmesi, işte biraz önce söylediğimiz evlenmeden önce muayene usulü, e, uyuşturucu maddelerden uzak tutulması, gençlerin e, bununla beraber e, işte alkolizmden uzak tutulması fikirleri, sağlık hizmetlerinin ülkenin her yerine taşınması ve doktor sayılarının ülke nüfusuna yetecek derecede arttırılması. Bunun için doktorların mecburi hizmetlerinden tutun, işte bayan doktorların on yıl mecburi hizmete tabi tutulmamaları, yurt dışında e, okumuş doktorların yine mecburi hizmetleri gibi pek çok e, doktor ve yardımcı sağlık personelini ilgilendiren kanunlar mevcut. E, ülke genelinde teşkilatlanmaya önem verme, bunun yanı işte numune hastaneleri de var, hususi özel hastaneler de var. Yani açılması, çocuk bakım evlerinin açılması, bunların hepsi bunun içerisinde. Tıpta kullanılan ilaçların sistematik bir şekilde disiplin altına alınması, Türk Kodeksi yayınlanıyor. Yani eczane ve ez-, ecza ticarethanelerindeki ilaçlar disiplin altına alınıyor ki bu da çok çok önemli bir şey. Bu da yine a, halkı korumak amacıyla yapılmış bir şey.
E, bu e, kanunlar içerisinde tabii e, biraz önce de söylediğim gibi Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu bin dokuz yüz otuz yılında çıkmış, e, önemli bir kanun. E, şimdi size ondan bahsedeceğim. Şimdi birçok ülkede Umumi Hıfzı Sıhha Kanunları çıkıyor. Mesela bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Ekvator hükümetinde Hıfzı Sıhha Kanunu çıkmış. Ve bu Hıfzı Sıhha Kanunu sert önlemler almış. İşte çocuklarını doktor raporu olmayan süt ninelere bırakan, bu şekilde geçiyor. Ben bunları Sıhhiye Mecmuası şuunlarından almıştım. Süt ninelere bırakan, çocuğunu evde yalnız bırakıp sokağa çıkan ve zamanı geldiğinde çocuklarına çiçek aşısı yaptırmayan ebeveynlerin hapis ve para cezası ile cezalandırılması öngörülmüş. Ekvator hükümetinin kabul ettiği kanunda. Türkiye'de ise oldukça gerçekçi ve uygulanabilir ve kapsamlı ilkeler içermiş. Burada işte yine verem, sıtma, zührevi hastalıklar, trahom için ayrı ayrı hükümler konulmuş. Hastaların ihbarı, tedavi ve mücadele için heyetler oluşturulması, hastaların topluma yayılmasının engellenmesi amacıyla hastaların okul ve iş yerlerinin gidişlerinin engellenmesi, cenaze definleri, mezardan çıkarma ve nakilleri, toplu taşımacılıkta sıhhi hükümler gibi çok geniş alanda kanunlar, geniş alanda maddeler belirlenmiş. Bu da çok önemli. Türkiye'nin e, sağlık sistemi açısından çok önemli bir kanun. E, bununla beraber Türkiye'nin o günkü durumuyla e, diğer ülkeleri karşılaştırdığımızda, şimdi bildiğiniz gibi Türkiye bin dokuz yüz yirmi ikide, bin dokuz yüz yirmi üçte artık Yunanistan'la ortak bir savaş ortamından yeni çıkmıştı. Cumhuriyet ilan edildi. Şimdi e, o dönemde Milletler Cemiyeti'ne Yunanistan başvuruyor ve başvuruda da nüfusu New York şehrinin nüfusu kadar olarak geçmiş o dönemde. E, ve İngiltere ve Avrupa'nın diğer ülkelerinden altı ay eğitim gören Yunan doktorlarının Atina'da bir hıfzı sıhha okulu açması ve sağlık merkezinin çekirdeğini oluşturmasını istiyor. Ve Türkiye, e, şöyle söyleyeyim, hiçbir Yunanistan'da özür dilerim, liman karantinası dışında hiçbir hastalık mücadelesi yok. Aynı ortamdan çıkmışız, savaş ortamından çıkmışız. E, fakat bizde o dönemde e, anlattığımız gibi çok fazla gelişme kaydedilmiş. E, gerek kanun tüzükler aracılığıyla, gerek bizzat uygulanabil-, uygulan-, uygulamalar aracılığıyla pek çok gelişme kaydedilmiş. E, Belçika'da bin dokuz yüz otuz yılında Soy Sağlığını Koruma Cemiyeti evlenecek kişilerin tıbbi muayeneden geçme zorunluluğu hakkındaki isteğini meclise kabul ettiremiyor. Fakat bizde biraz önce söylediğimiz gibi bin dokuz yüz yirmi bir yılında daha kabul edilmiş.
E, bin dokuz yüz otuz altı yılında İngiltere'de, e, son on yıl içerisinde iki bin hamile kadının diploma, diploması olmayan ebeler yüzünden vefat ettiği belirleniyor ve ebelerin artık bir diploma alması gerektiği söyleniyor. Fakat Türkiye'de bu bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilmiş. E, doktorluk ve diğer tıp dallarının mesleki uygulamalarıyla ilgili bir kanunda ebelerin şehadetname alması kabul edilmiş. E, bütün bunlar da bize, e, hani dönemin, e, gerek Refik Saydam gerek diğer hekimlerin çabalarıyla, e, ne kadar önemli işlerin yapıldığını gösteriyor. E, Refik Saydam bin dokuz yüz otuz yedide İsmet Paşa'nın hükümetten ayrılmasına kadar sürdürüyor, e, Sağlık Bakanlığı'nı, e, ve Refik Saydam, e, İsmet Paşa hükümeti dağıldıktan sonra birinci Celal Bayar hükümetinde bulunmuyor. Bu sırada Kızılay Genel Başkanlığı yapıyor. Ve Kızılay Genel Başkanlığı sırasında da Kızılay'ın teşkilatlandırılıp yurt dışında çalışmalar yapmasına, yurt dışında iletişim kurmasını sağlıyor. Mesela Afyonkarahisar maden suyu kaplı, maden kaplıcalarının ve, e, Türkiye'de oyun kağıtlarının gelirlerinin yüzde yetmiş beşinin Kızılay'a aktarılmasını sağlıyor Refik Saydam.
Hmm. O hala devam ediyor. Afyon maden suları Kızılay'ın. Hep öyle şeyler. Evet. Kızılay maden suyu diye devam ediyor.
En iyisi bir o bir
Evet.
Evet.
de Beypazarı. <laughs>
Reklamlar.
Reklam.
<laughs> E, ve, e, Kızılay'daki genel başkanlık süreci devam ediyor. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının ardından kurulan ikinci Celal Bayar hükümetinde dahiliye vekili oluyor. Bu sırada C H P'de genel sekreter seçiliyor. Ee, daha sonra bin dokuz yüz otuz dokuzda hepimizin bildiği gibi başbakanlık görevi başlıyor ve, e, bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da halkın iaşe ihtiyaçlarını dinlemek için geldiği İstanbul'da kalp krizi sonucu yedi sekiz Temmuz'da vefat ediyor Refik Saydam. Ee, ben hani incelediğim dönemde mesela Şevket Süreyya, Süreyya Aydemir vekaletin yeniden teşkilinde, e, uyguladığı, e, titiz politikadan bahsediyor. Ya da işte, e, genelde böyle anılara baktığınızda fevkalade intizamperver, e, işte nazik, e, mültefit bir insandı diyor, e, güler yüzlü bir insandı diyor. E, yani herkesin hani ortak görüşü tamamıyla vekalette, vekalette çok kapsamlı yaklaştığı, çok titiz olduğu, e, devletin devlet sıhhiyeciliği zaten halkın sorunlarını belirleyip bunları çözüme yönelik olarak çalıştığı, e, yönünde. E, hakikaten de, e, bütün bunları zaten gördüğümüzde Refik Saydam'ın, e, son derece başarılı bir Sağlık Bakanlığı dönemi geçirdiğini ve günümüzdeki pek çok şeyin temellerinin o dönemde açıldığını görüyoruz. Ben bir de şöyle düşünüyorum. E, belki de şimdi genç Türkiye Cumhuriyeti'nde mesela eğitim, sağlık çok önem verildi. Yani onun da etkisi var. E, bütçe ayrılmasının da etkisi olabilir. E, insanların, çalışanların çok fazla e, hem bilgili kişilerden oluşması hem de e, tamamıyla konsantre olmaları, odaklanmaları, sorunları çözmeye yönelik odaklanmaları. Çünkü çok kısa sürede çok fazla yol kat edilmiş. Şimdi e, Türkiye çok uzun yıllar süren bir savaş ortamından çıkmış. Yani Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele ve bunların ardından bütün bunları gerçekleştirebiliyorsa e, bunlar e, başta Refik Saydam olmak üzere o dönemki pek çok hekimin gayretleriyle olmuş gibi geliyor. <laughs>